Ve gördüğün ilk DMR'ı alma challenge yapıyoruz.
Aksanı nereden geldi? Gördüğün ilk DMR'ı al challenge dedin sen, değil mi?
Evet, gördüğün ilk DMR'ı al challenge. Başka silah yok DMR harici.
Peki DMR var mı? Hani onu sor önce bir. DMR sence ben buldum mu indiğim ilk evden?
DMR ilk indiğindeki evden bulamazsın ama yakında buluruz. Umarım adam gibi.
A few hours later. Direkt koyacağım böyle ekranın ortasına şak diye.
Aynen öyle.
A few moments later.
Belki Mini 14 bulurum diye aldım.
Kendini al sen. Belki Mini 14 bulurum. Ha, daha sen daha DMR bulmadın değil mi?
Tavayla geziyorum Efe.
Let's go!
Müessesemizden. Tamamdır. Bu kadar.
Muavin Bey.
Yeter.
Host. Host. Bunun Türkçesi host muydu host muydu?
Host olabilir mi? Host ne farkı var ki aralarında? Aksan farkı mı?
Son harfi yok birinin. Farkı o.
Host'tur herhalde ya.
Host.
Ne alaka? Şimdi buradan sağ sol sağ sağ sol sağ sol yapacağız galiba.
Bilmiyorum, söylesim geldi. Arabada sal araba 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 Mereles. Tokmak başı kapıcı dur bir.
Uuu, ne buldum?
Diyorum. <laughs> Ne buldun? Ya Allah aşkına tokmak başını kar motoruyla mı olacaksın? Ciddi misin?
Hayırlısıyla. Oo, kayaya girdim.
Uyardığın için sağ ol. Ne haber?
Ama damage almadı araç, güzel. İyidir, sen nasılsın?
Yelek var mı? Seviye 2.
Dikkat etmedim. Bir Molotov, 3 sis, 2 el bombam var.
Niye gelemiyorum ben ya?
Her türlü. Oo, bak ne buldum.
Seviye 2 yelek var mı?
Seviye 2'ye hiç dikkat etmedim ben de. Girer girmez direkt gerçek medkit'e daldım şu an. Bütün itemlarımızın bittiği hiçbir zamana denk gelmedik.
Yelek yok ya.
Çok aç gözlüyüz yani. Hepimiz. Bütün oyuncular.
Ben 7 tane sis aldım. Daha fazla alasım var ama almayacağım.
Değil mi? Kaç tanesini kullanacağız ki?
Abi enerji içecekleri falan var ya. Almak istemiyorum artık.
Kurulmuş şarjör güzel olur. Hop, aldım ben onu o zaman.
Tamam al.
Hatta bir tanesini içeyim de şu diğer enerji içeyim de alayım.
Onu iptal et. Ettim mi?
Ettim. Ettim.
Tamam aldım.
0.2 saniye kala. Burada da Mini 14 var. Smoke var. Her yerde smoke var. Bayağı smoke zenginiyiz.
Seviye 2 yelek. Geliyorum. Önce bir şu
Seviye 2 yelek. Umarım düşman akıllı çıkmaz da merkeze dalmaz direkt. Sıkabilirim ama adam benim yerimi öğrenip arkadan kaçarsa sıkabilir.
adam kaçmaz bu arada. Bizi görüp kaçan oldu mu şu zamana kadar?
O bir dakika, o zaman çantamda dolmuş. Bomba benim yerim varsa. Şey yapmalıyım, yapmalıyım. Molotofu atıyorum. 556'mı geri alıyorum. Bir tane molotof attım, yapacak bir şey yok. Düşün VSS'in
Peki seviye 2 yelek var mı?
Geç.
Geç.
Geç. <laughs> Ya, hadi görüşürüz.
Geç. <laughs> Efe.
Ne oldu? Ha, ne buldun?
Gel hemen gel.
Geliyorum. Ne dikkatini çekti? Benim bir şey çekmemişti ama.
Görüyor musun bunu?
Evet. Ha, seviye 2 yelek. Direkt Goroko'ya gir.
Olmaz.
Direkt Goroko'ya girelim. 1 milyon tane ev var. Evlerde hayatta kalabiliriz. Şimdi kimseye çaktırmadan şehirden çıkmalıyız. Adam bu eve geldi.
Üst katta.
Sen ne ara oraya geçtin? Eyüp bana gelebilir Eyüp. Ben bu odada ölmek istemiyorum. Molotof çekeyim mi alt kata?
Çekersen kaçarız.
Arkadan kaçıyoruz o zaman. Zaten alana gelecek. Bekle. Çektim. Kaç.
Kaç.
Eyüp şu binaya gir. Orada salanda değil. Gel gel gel.
Ne yapıyorsun?
Hoppa.
Sen değildin o. Sen
Benim üstümdeki binada adam var. Benim üstümdeki binada adam.
varmış. Beni koru, adam bana <laughs> gelecek.
Tamam. Benim de aşağıda olduğumu biliyor.
Adam bana sıkıyordu sana.
Şimdi bana gelecek adam oğlum.
Efe adam pencereden bakıyor. Oha bak buldum. Adam Efe adam pencereden bakıyor. Direkt bu pencerenin önüne sis at, eve gir. Adam da gelecek. Ben bakıyorum adam üst katta hala.
Geliyorum oraya. Hop, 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 hop. Oo, abi nasıl öldüm orada ya? O sisler boşuna mıydı ya?
Değişik bir maç oldu ya. Bence en edite layık olan maç buydu.
Seviye 2 yelek.